ben Anadolu'yum. Bir yanından şafak sökerken bir baştan bir başa, her gün selam veriyor güneş kurda kuşa. Dört mevsim bir yaşarım yok cihanda böyle bir eş, akşam sefasından ufuklardan batıyor güneş. İşte ben Anadolu'yum, yiğidim çatık kırkaşım, bir babanın öz oğluyum yedi kardeşim. Yedi oğlum vardır, biri Aras'tır, bir ucunda Serhat, bir kızım vardır Dicle'dir, bir oğlum var Fırat. İki ikizim var Seyhan, Ceyhan kıskançlık verirler ya da her nesneye cam verilir yeşil çukuru var. Bir oğlum vardır uzun boyludur rengi kızıl ya. Bir kızım vardır kaşları hilaldir adı Sakarya. İşte benim ben ben Anadolu'yum. Ben Türk'üm, Kürd'üm, Zazay'ım, Laz'ım, Çerkez'im. Babaşım. Dedik ya bir babanın oğluyum yedi kardeşim. Ben Karadeniz'de lazım, Hazar Denizi'nde abazım. Bir elimde kemençe, bir elimde sazım. İşte benim ben, ben Anadolu'yum. Ben Ağrı Dağı'nda güvercinim, Bitlis'te Ahlat, da gevaşım. Ben Bingöl dağlarına çobanım, Muş ile kardeşim. Hakari'de Ahmedi Hani, Fekiye Teyran'a kuşum. Ben Cizre yollarında Memzin ile yoldaşım. Batman'da petrol, Diyarbakır Ovası'na pamuk, Melik Ahmet dükkanında kumaşım. Ben Sirt'e Koçero, Mardin'de Süryani, Antep'te Şahin, Urfa'da halil Rahman sofrasında aşım. Ben Erzincan'da Terzi Baba, Elazığ'da Gagoş'um. Munzur'da Alevi, Sivas'ta Kızılbaş'ım. İşte benim ben, ben Anadolu'yum. Ben Hatay'da Arabım Habibi Nacar'a yandaşım. Ben Malatya, Adıyaman, ben Maraş'ım. Ben Kayseri, Kırşehir, Kırıkkale, Eğilmez başım. Yozgat, Tokat, Ankara vatan duvarında taşım. Adana, Antalya, İzmir, Bursa'dan hoşum. Sakarya, İzmit, İstanbul aşkıyla sarhoşum. Ege'de Efe, Trakya'da Roman, Marmara'da Mamoşum. Ben yurtta sulh, cihanda barışım. Ben Kur'an-ı Kerim ışığında çağdaşım. Ben Anadolu erenleri Mevlana Yunus, ben Hacı Bektaş'ım. Ey sevgili kendine gel. Sen bensin, ben sizin. Çanakkale'de yatan binlerce kefen sizin. Beni benden ayırmak ne mümkün? Aynı bedenim, aynı kemiğim, aynı tırnağım, aynı dişim. Ben anayım, ben babayım, ben dayı yeğenim, ben eşim. Ya Rabbi sana arzu niyazım var, ayırma beni haklarım. Ya Rab koru beni düşmanlardan, dış mihraktan.